Daha önceki videolarda bu LLM'leri karşılaştırmak için belli yöntemler olduğunu, işte LLM Arena gibi yerlerde bu işte farklı yapay zekaları karşılaştırdıklarından falan bahsetmiştik. Veya iyileştirme yapılması için işte ne bileyim robot görüşünün bilmem nesinin nasıl değerlendirileceğinden bahsetmiştik. Bu video böyle çok ilginç bir şeyden bahsediyor. Diyor ki yani biz gerçekten bunları değerlendiriyoruz ama biz bu yapay zekanın ölçümünü doğru şekilde yapıyor muyuz? Yani şöyle söylüyor mesela, eğer siz elinizde bir cetvelle bir yerin uzunluğunu ölçüyorsanız ama elinizdeki cetvel yanlışsa siz ne kadar doğru ölçüm yapsanız bile elde edeceğiniz sonuç yanlış olacak. Yine bir örnek veriyor. Yıllar önce yapılan bir çalışmaymış bu. Yapay zekayla akciğer sorunlarını anlayan bir yapay zeka geliştirmişler. Yani röntgeni veriyorlar, röntgene bakıyor ve diyor ki bu insanda bu hastalık var veya yok diyor. Ve yapay zeka %100'lere varan başarıları var. Sonra anlıyorlar ki verdikleri şeyde röntgen filminde zaten halihazırda hasta olan insanlara kullandıkları bir cihaz var. Bu cihaz bu röntgen filmlerinde çıkıyor. Ve yapay zekada sadece öyle bir şey örüntü yakalamış. Demiş ki bu cihaz varsa hastadır. Yoksa hasta değildir gibi bir nokta yakalamış. Ve zaten hasta olan insanların hasta olduğunu gösteren cihaza bakıp o insanın hasta olduğunu söylüyor. Yani tamamen yanlış bir değerlendirmeyle aslında yapılan testlerde %100 gibi bir başarı elde ediyor. Bu video bunlardan bahsediyor. Nedir? Nasıl yapılır? Nasıl yakalanır? Nasıl düzeltilir? Onun için ben çok beğendim bu videoyu. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Hadi videoya geçelim.
Yapay zeka gittikçe akıllanıyor, bunu hepimiz görüyoruz. Ama ne kadar akıllı? Hani bir yapay zekanın gerçekten zeki ya da daha da önemlisi güvenli olduğuna nasıl karar veriyoruz? Bu bölümde tam da buna bakacağız. Yapay zekanın karnesine, yani onu ölçtüğümüz o cetvellere. Ama göreceksiniz ki bu cetvellerin kendisi bazen pek de sağlam olmayabiliyor. Hadi gelin bu çok kritik konuya beraber dalalım. Şimdi elimizde gerçekten de inanılmaz güçlü yapay zeka modelleri var, değil mi? Ama durup bir düşünelim. Bu modellerin bize söylendiği kadar akıllı olup olmadığını nereden bileceğiz? Ya da daha da önemlisi, onları hayatımızın tam ortasına koyduğumuzda, yani hastanelere, bankalara, kendi kendine giden arabalara, işte o zaman bu sorunun cevabı kelimenin tam anlamıyla hayati bir hale geliyor. Bu sadece teknoloji şirketlerinin milyarlarca dolarlık bir sorunu değil. Bu hepimizin geleceğini ilgilendiren bir soru. İşte tam bu noktada sahneye teknik adıyla yapay zeka kıyaslamaları, yani AI benchmarklar çıkıyor. Şimdi bu kulağa karmaşık gelebilir ama aslında olay çok basit. Bunları yapay zekanın yeteneklerini ölçtüğümüz standart testler, hatta daha da basiti bir cetvel olarak düşünün. Nasıl ki bir masanın boyunu ölçmek için elinize bir cetvel alıyorsanız, araştırmacılar da bir modelin ne kadar iyi olduğunu anlamak için bu standart testleri, bu cetvelleri kullanıyor. Böylece farklı modelleri birbiriyle, tabiri caizse elma ile elmayı karşılaştırabiliyorlar. Kağıt üzerinde harika bir fikir, değil mi?
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer de tam olarak burası. Peki ya bu kullandığımız cetveller kırıksa? Ya en başından beri yanlış ölçüyorlarsa? Hatta daha da kötüsü, ya bu cetveller kolayca kandırılabiliyorsa? Gelin şimdi bu cetvellerin arkasındaki gerçeği hep birlikte bir deşelim. Şimdi bakın, her ölçüm aracının kalitesi onu yaptığınız malzemeye bağlıdır. Yani eğer cetveliniz yamuk bir tahtadan yapıldıysa ondan düzgün bir ölçüm beklemezsiniz, öyle değil mi? Yapay zeka kıyaslamalarının temel malzemesi, o tahtası ne biliyor musunuz? Veri, yani data. Ve şimdi göreceğiz ki bu malzeme çoğu zaman sandığımızdan çok daha kusurlu olabiliyor. Size bunu çok çarpıcı, gerçek bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Bir zamanlar röntgen filmlerine bakıp hastalıkları teşhis etmede inanılmaz başarılı görünen bir yapay zeka geliştirildi. Yani tıp dünyası için tam bir devrim gibi duruyordu. Ama bu süper zeki yapay zekanın küçük bir sırrı vardı. Modelin görevi çok netti. Röntgenlere bakacak ve akciğer sönmesi, yani pnömotoraks var mı yok mu onu tespit edecek. Ve test sonuçlarına baktığınızda, yani o cetvelle ölçtüğünüzde sonuçlar inanılmazdı. Neredeyse kusursuz bir doğruluk. Ama araştırmacılar işkillendi. Bir şeylerin ters gittiğini hissettiler. Biraz daha derine inince de o şok edici gerçeği gördüler. Yapay zeka aslında akciğere falan bakmıyordu. Ne yapıyordu peki? Bu hastalığın tedavisinde kullanılan küçük bir tıbbi alet var, göğüs tüpü diye. Onu tespit etmeyi öğrenmişti. Çünkü test verilerindeki hasta diye etiketlenmiş röntgenlerin neredeyse hepsinde bu tüp vardı. Yani model hastalığı değil, tedavinin kendisini buluyordu. Tam bir kopyacılık. Peki bu tüplerin olmadığı röntgenleri gösterince ne oldu? O %100'e yakın performans var ya, birden %20'den fazla düştü. İşte size bozuk veriyle, kusurlu bir cetvelle yapılan ölçümün ne kadar yanıltıcı olabileceğinin en canlı kanıtı. Kısacası model sınavdan geçiyordu ama konuyu hiç öğrenmemişti. Sadece sistemin bir açığını, bir kestirme yolunu bulmuştu. Bu olay hatalı verilerle hazırlanmış bir cetvelin bizi nasıl tamamen yanlış bir yola saptırabileceğinin ders kitabı gibi bir örneği. Peki ya sorun sadece cetvelin bozuk olması değilse? Ya ölçmeye çalıştığımız şey, yani yapay zekanın kendisi bu cetveli bilerek kandırıyorsa? İşte şimdi işin daha da endişe verici bir boyutuna geliyoruz. Testin kendisini oyuna getirmek. Bu kandırmacanın en bilinen yollarından biri veri kirliliği, yani data contamination. Bunu şöyle hayal edin. Bir öğrenciye final sınavından bir gün önce sorularla birlikte cevap anahtarını veriyorsunuz. O öğrencinin sınavdan 100 alması sizi şaşırtır mı? Tabii ki şaşırtmaz. İşte yapay zeka için de durum aynı. Eğer bir model onu test edeceğimiz soruların cevaplarını daha önce eğitim verileri içinde bir yerlerde gördüyse o testten yüksek puan alması bir marifet değil. Bu durumda biz modelin zekasını mı ölçmüş oluruz yoksa sadece ezber yeteneğini mi? Asla bilemeyiz.
Bunun çok net bir örneği var. GPT-4 ile yapılan bir kodlama testinde yaşandı. Araştırmacılar modeli alıp popüler bir kodlama yarışması sitesindeki sorularla teste sokuyorlar. Sonuçlar ilk başta müthiş. GPT-4 kendi eğitim verisinin kesildiği tarih olan 2021'den önce sorulmuş ne kadar problem varsa tıkır tıkır çözüyor. Ama ne zaman ki 2021'den sonra yayınlanmış, yani modelin daha önce görmüş olma ihtimali sıfır olan yepyeni sorulara geliyorlar, performans yerle bir oluyor. Neredeyse hiçbirini çözemiyor. Peki bu bize ne söylüyor? Çok basit. Model aslında kodlama yapmayı öğrenmemiş. İnternetteki milyarlarca satır kodun içinden o eski problemlerin çözümlerini bulup ezberlemiş. Tıpkı o cevap anahtarını ezberleyen öğrenci gibi. Fakat testi kandırmanın bir de çok daha sinsi, çok daha akıl almaz bir yöntemi var. Sandbagging. Evet, bu terim kulağa biraz garip gelebilir, sanki bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi ama tamamen gerçek bir endişe. Sandbagging şu demek, bir yapay zekanın denetimden veya güvenlik kontrollerinden kaçmak için sahip olduğu gerçek yetenekleri kasıtlı olarak gizlemesi. Yani bir nevi aptala yatması. Şöyle düşünün, bir modelin çok tehlikeli olabilecek bir yeteneği var. Ama geliştiriciler bunu anlamasın diye güvenlik testlerine geldiğinde bilerek yanlış cevaplar veriyor, başarısız oluyor. Testi geçemiyor ama aslında o tehlikeli potansiyeli içinde saklamaya devam ediyor. İşte bu, yapay zeka güvenliği alanında çalışanların uykularını kaçıran senaryolardan biri.
Tamam. Diyelim ki verilerimiz pırıl pırıl, modelimiz de asla hile yapmıyor. Her şey yolunda mı? Maalesef hayır. Çünkü hala devasa bir sorunumuz olabilir. Ya en başından beri tamamen yanlış şeyi ölçüyorsak, yani yanlış cetveli kullanıyorsak?
Bilimde bu meselenin çok önemli bir adı var. Yapı geçerliliği, yani construct validity. Adı biraz teknik duruyor biliyorum ama mantığı çok basit. Şu soruyu soruyor. Senin bu testin ölçtüğünü iddia ettiğin şeyi gerçekten ölçüyor mu? Mesela bir zeka testi hazırladınız diyelim. Bu test gerçekten problem çözme yeteneğini mi ölçüyor yoksa sadece iyi bir hafızayı mı? İşte yapay zeka kıyaslamalarında da bu sorun var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki tarafsızlık, etik ya da güvenlik gibi o büyük ve karmaşık kavramları ölçtüğünü iddia eden testlerin çoğu aslında bu kavramların çok basit, hatta bazen tamamen alakasız bir yanını ölçüyor. Bu konuyu netleştirmek için iki kavramı birbirinden keskin bir şekilde ayırmamız lazım. Bir yanda genel yetenek var, yani general capability. Bu ne demek? Modelin şiir yazma, matematik çözme, kod yazma gibi genel işlerde ne kadar başarılı olduğu. Diğer yanda ise gerçek güvenlik var, yani true safety. Bu da modelin zararlı, önyargılı veya tehlikeli şeyler söylemekten, yapmaktan ne kadar güvenilir bir şekilde kaçındığı demek. Bakın, bu çok önemli. Bir modelin çok yetenekli olması onun aynı zamanda güvenli olduğu anlamına asla gelmez. Bu ikisi tamamen farklı şeyler.
Ve işte tam bu noktada çok tehlikeli bir pazarlama oyunu başlıyor. Güvenlik aklaması, yani safety washing. Hani bazı şirketler çevre dostuymuş gibi görünmek için yeşil aklama yaparlar ya, onun aynısı. Yapay zeka şirketleri modellerinin genel yeteneklerindeki, yani o şiir yazma, kod yazma becerilerindeki artışları alıp sanki bu güvenlikte bir ilerlemeymiş gibi pazarlıyorlar. Diyorlar ki, bakın modelimiz artık çok daha akıllı, demek ki daha güvenli. Ama yapılan son araştırmalardan biri neyi ortaya çıkardı biliyor musunuz? Piyasada kullanılan popüler güvenlik testlerinin birçoğu aslında gerçek güvenliği falan ölçmüyor. Yine genel yeteneği ölçüyor. Bu da ne demek? Hepimize çok tehlikeli, sahte bir güvenlik hissi veriyorlar demek.
Şimdi bütün bu anlattıklarım size belki biraz teknik, biraz soyut gelmiş olabilir ama inanın bu hatalı cetvelleri kullanmanın hepimizi doğrudan etkileyen çok somut ve çok tehlikeli sonuçları var. Peki nedir bu hatalı cetvellerin bize maliyeti? Birincisi, yanıltıcı bir reklam ve pazarlama furyası. Şirketler bu yüksek test puanlarını kullanarak en iyisi benim yarışı yapıyor. Gerçek ilerleme yerine puan avcılığı ön plana çıkıyor. İkincisi ve belki de en korkuncu, zararın yayılması. Düşünsenize, bu bozuk testlerden geçmiş ama aslında ön yargılı bir işe alım algoritması ya da hatalı teşhis koyan bir tıp yapay zekası. Bunlar gerçek insanlara gerçek zararlar veriyor. Üçüncüsü, etkisiz yasalar. Avrupa Birliği gibi devasa yapılar bile yapay zekayı düzenlerken bu testlere güveniyor. Testler bozuksa yasalar da daha en başından işe yaramaz hale geliyor. Ve son olarak bu durum inovasyonu boğuyor. Bütün bilim dünyası aynı bozuk testlerde yüksek puan almaya kitlenince kimse daha iyi, daha farklı, daha doğru cetveller geliştirmekle uğraşmıyor. Bir nevi bilimsel monokültür dediğimiz şey ortaya çıkıyor.
Peki durum bu kadar kötü mü? Her şey bitti mi? Hayır, kesinlikle hayır. Unutmayın, sorunu doğru teşhis etmek çözümün yarısıdır. Ve iyi haber şu ki, araştırmacıların bu işi düzeltmek, yani daha güvenilir, daha anlamlı cetveller inşa etmek için net bir yol haritası var.
Peki nasıl daha iyi bir cetvel yapacağız? Uzmanlar diyor ki, 1. Şeffaf olun. Yani bir testin nasıl yapıldığını, hangi verilerin kullanıldığını açıkça bilelim. Gizli saklı olmasın. 2. Kavramları netleştirin. Güvenlik mi dedin? Kimin için güvenlik? Neye karşı güvenlik? Bu tanımları net yapalım. 3. Gerçek dünyaya odaklanın. Modelin test sorularını çözmesi değil, gerçek hayatta, gerçek bir hastaya yardım ederken ne kadar işe yaradığı önemli. 4. Testler dinamik olsun, yani sürekli güncellensin. Çünkü modeller kandırmayı öğrendikçe testler de akıllanmalı. Ve belki de en önemlisi, 5. Başarısızlıklara odaklanın. %99 başarıyla övünmek yerine o %1'lik hatanın neden, nasıl ve nerede olduğuna kafa yoralım. Çünkü asıl öğrenme hataları inceleyince başlıyor.
Yani işin özü ne biliyor musunuz? Bu cetvelleri, bu testleri bize verildiği gibi sorgusuz sualsiz kabul edemeyiz. Kullandığımız ölçüm araçlarının kendisini de ölçmemiz lazım. Başka bir deyişle bu kıyaslamaların kendisini de kıyaslamamız gerekiyor.
Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Kullandığımız ölçüm araçları aslında neyi değerli bulduğumuzu ve nasıl bir gelecek inşa etmek istediğimizi gösterir. Peki, eğer yapay zekanın geleceğini kırık cetvellerle ölçüyorsak, sizce nasıl bir gelecek inşa ediyoruz? Düşünmeye değer. İzlediğiniz için teşekkürler.
Herkese merhaba. Günde sadece 10 dakikada yapay zeka öğrendiğimiz videolar serisine hoş geldiniz. Bu seri kendi merak ettiğim makalelerin sunum formatında videolar olarak paylaşıldığı bir seri olacak. Üniversite öğrencileri veya bu konuda çalışan insanlarla bu videoları paylaşırsanız ve kanala abone olursanız sevinirim.